Türkiye'nin ata yadigarı Kıbrıs adasındaki soydaşlarımızın Rumların zulmünden topyekün katledilmesinden kurtardığımızdan beri 51 yıl geçti. Adalı Türklerin özgürlüklerine kavuşarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adıyla kendi devletlerini kurmasından da 42 yıl geçti. Ama Türklerin kurmuş olduğu devleti bugüne kadar Türkiye dışında hiçbir ülke tanımadı. Neden? Çünkü böylesine stratejik önemi olan coğrafyada tam da Akdeniz'in orta yerinde bulunan, Orta Doğu'yu kontrol eden uçak gemisi konumunda olan bu adada Türk'ün varlığı hiçbir zaman istenmedi. Türklerin varlığının Orta Asya'nın dışına çıkması da hiç istenmedi. Çünkü Batılılara göre Türklerin batıya yayılması demek, İslamiyet'in genişlemesi demek, Hristiyanlığın önüne geçmesi demek, insanları kendi menfaatleri doğrultusunda yönlendiren kilisenin de önünü kesmekti. Aslında Kıbrıs'ta yaşanan